Aspor ekranlarından herkese mutlu akşamlar. Son sayfayla karşınızdayız. Volkan Demir'le birlikte gündemi değerlendireceğiz. Koronavirüs sürecinde yaşananların yanı sıra kulüplerdeki hazırlıkları ve yeni sezonla ilgili, belki önümüzdeki sezonla ilgili bazı planlamaları masaya yatıracağız. Volkan, hoş geldin.
Hoş bulduk Kerem.
Açılışımızı da açıkçası Fenerbahçe ile yapalım istiyoruz. Çünkü Sarı Lacivertlilerde teknik direktör arayışları hız kazanmış gibi görünüyor. Erol Bulut'un ismi çok uzun süre tartışıldı, gündemdeydi. Şu an itibariyle Bjelica ismi de biraz ön plana çıkmaya başladı. Bjelica kimdir? Geçmişinde neler var? Fenerbahçe'ye neler katabilir? Bunları konuşacağız ve bu transferin gerçekleşme ihtimalini de Volkan Demir'le beraber değerlendireceğiz. Fenerbahçe'yi en yakından takip eden spor medyası çalışanlarından bir tanesi sensin. Bjelica ismini duyunca bir futbol sever olarak bu sana heyecan verdi mi? Fenerbahçe'yi takip eden bir muhabir olarak gerçekleşme ihtimali olarak sana ne düşündürdü? <clears throat>
Bjelica'yla benim ilk tanışmam diyeyim ya da ilk fark edişim Dinamo Zagreb geçen yıl Filip Kokulu Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi'nde rakibiydi biliyorsun.
Evet.
Orada Zagreb'e gitmiştik. Zannediyorum ilk deplasman maçıydı grubun. Ve 4 gollü bir mağlubiyet almıştı Fenerbahçe oradan. Açıkçası beklemediğim bir sonuçtu benim. Gerçi Fenerbahçe o ara çok iyi gitmiyordu ama hani Dinamo Zagreb sonuçta Fenerbahçe'ye rakip olabilecek bütçelerde falan bir takım değil. Ama öyle bir top oynadılar ki bir anda hepimizin dikkatini çeken bir takım ve teknik direktör ortaya çıktı. O isim de Nenad Bjelica'ydı. O takımdan çok fazla oyuncunun transfer yaptığını biliyoruz. Çok fazla oyuncunun değerini katlayarak başka takımlara gittiğini biliyoruz. Bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde gruplarda Dinamo Zagreb'in yaptığı işleri biliyoruz. Ve şu anda Nenad Bjelica'nın yaklaşık 1-1,5 ay önce yanlış bilmiyorsam Dinamo Zagreb'ten ayrıldığını biliyoruz. Karşılıklı anlaşarak bir ayrılık gerçekleşti. Onun sebebini çok fazla bilmemekle birlikte benim açımdan sürpriz olmuştu. Sonuçta Avrupa'da son dönemde en büyük çıkışı yapan Hırvat takımıydı.
Evet. Dikkat çeken takımlardan biri.
Ve bunun üzerine işte Dani Olmo gibi çok konuşulan bir transfere imza attılar.
Evet.
Başka da aslında çok fazla insanların <clears throat> ismini zikretmediği ama önemli bonservis bedelleri ödenip işte İngiltere'nin Championship seviyesindeki takımlara transfer olan oyuncuları da var. Mesela bir tanesi Ivan Sunjic ilk Avrupa maçını Fenerbahçe'ye karşı oynamıştı ve Fenerbahçe'ye gol atmıştı. O da İngiltere'ye transfer yaptı. 8 milyon pound ya da euro olması lazım. Buna benzer çok fazla Dani Olmo gibi ön plana çıkmasa da transferler de gerçekleştirdiler. Kısacası gençlere yatırım yapan bir kulüpte gençlere şans vererek önemli başarılar elde etmiş bir teknik adam oldu Nenad Bjelica. Şimdi Fenerbahçe'nin de hem zaten içinde bulunduğu mali durum çok ağır bir yük var sırtında. Yani taşıyamayacağı kadar ağır bir yük var mali anlamda. İşte oyuncu maaşları, geçmiş dönemden gelen borçlar vesaire gibi birçok problemle boğuşuyor Fenerbahçe yönetimi. Bununla birlikte kendini devam ettirebilmesi için Fenerbahçe yönetiminin mutlaka 3. sezonda başarılı olması lazım. Bu anlamda Nenad Bjelica ismi ön plana çıkmış durumda. Yabancılar konusunda ön plana çıkmış durumda. Bir aracılar vasıtasıyla bir görüşme yapıldığını ve olumlu şekilde, prensip olarak olumlu şekilde dönüş alındığını biliyorum Nenad Bjelica ile ilgili. Fakat bu işe artık nokta kondu, bu iş bitti, Fenerbahçe'nin teknik direktörü oldu falan diyemem kesinlikle.
Şöyle özetleyebiliriz. Nenad Bjelica Fenerbahçe için, Fenerbahçe'de Hırvat Hoca için çok ciddi bir aday. Beraber çalışma ihtimali dahilinde.
Aynen öyle. Aynen öyle. Tabii ki bununla birlikte Türk teknik adamların da ben halen Fenerbahçe'nin masasında seçenekler arasında bulunduğunu düşünüyorum. Çok, nasıl söyleyeyim, çok zor bir tercih. Çok zor bir durum. Neden? İşte Philip Cocu gibi bence kendisini geliştirmeye açık ve sportif başarı da kazanmış. Hollanda gibi ekol bir ülkede sportif başarı kazanmış bir hoca geldi. Ve sonucunu hepimiz biliyoruz. Philip Cocu buradan hiç istemediğimiz bir şekilde, yani mecburiyetler dolayısıyla adeta teneke bağlanarak gönderildi. Yani yabancı teknik adamların son işte 10-15 yılda Türkiye Ligi'ndeki başarı yüzdesi ortada.
Evet.
Özellikle şampiyonluk yarışından bahsedecek olursak, bugün şampiyonluk yarışında olup da yabancı hocası olan kim var?
Kimse yok.
Hiç kimse yok. Yani yerli olan, mesela yerli gönderen de yerli getiriyor. Mesela Ünal Hoca'yı gönderdi Trabzonspor. Hüseyin Hoca ile devam etti.
Hüseyin Hoca devam ediyor.
Yani hani böyle bir değişimde de yabancıya dönüş, yabancı tercihi gibi bir şey olmuyor. Beşiktaş Abdullah Avcı'yı gönderdi, Sergen Hoca'yı getirdi gibi örneklerle de bunu pekiştirebiliriz. Şimdi burada artık son bir kurşunu kaldı Fenerbahçe yönetiminin. Bu kurşunu çok iyi değerlendirmek istiyorlar. Hani özellikle hoca konusu çok kritik. Takımlar hocaları kadar aslında biraz da bu ligde var oluyorlar. Çok mesela bence Fenerbahçe kadro kalitesine göre çok kolay havlu attı bu sezon. Ben açıkçası halen şampiyonluk yarışındaki Trabzonspor ve Başakşehir'den belirli bölgelerde üstünlüğünün olduğunu düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Bu kadar kolay havlu atmaması gerekiyordu. İşte burada hoca faktörünün takımı bir arada tutabilecek, işte o hedefe yönlendirebilecek hoca faktörünün çok değerli olduğunu düşünüyorum. Bu noktada seçimi çok dikkatli yapmak lazım.
Yabancı hoca, yeniden yabancı hoca mecburiyetse burada şunu anlayabilirim. Hani Balkanlara yönelmek mantıklı gelebilir. Sonuçta işte bizim ülkemize çok kolay uyum sağlayan işte Hırvat, Romen, Sırp, Boşnak teknik adamlar var geçmişte tarihte.
Evet.
Fenerbahçe tarihinde de var. Diğer kulüplerin tarihlerinde de var.
Ki Balkan ülkeleriyle ortak kültürümüz söz konusu.
Çok fazla var. Onlar bizim çok...
Konuştuğumuz diller arasında benzeyen yüzlerce kelime var. Aynı olan. Sen daha iyi bileceksin muhtemelen.
Aynen Sırpça'da mesela 100'den fazla Türkçe kelime var gibi.
Çok var. Evet.
Ya kısacası kültürümüz işte Osmanlı kültüründen dolayı yüzyıllarca bir arada yaşadığımız bir topluluk. Ben de o topluluğun bir parçasıyım aslında yani öyle bakarsan. Babam sonuçta benim de Balkan doğumlu. Bize uyum sağlamaları açısından Balkan teknik direktörler yabancı teknik direktörler arasında nispeten seçilebilir duruyor. Bu anlamda işte son dönemde bir Slaven Bilic Türkiye futbolundan geldi geçti ve bence iz bıraktı. Şampiyonluk kazanamamış olsa da bence Slaven Bilic için şu anda hiç kimse çok kötü teknik direktör Beşiktaş'ta ne işi vardı filan demez.
Evet.
Çok önemli değerler kazandırdı ve bence kötü bir futbolda oynatmadı Beşiktaş'a. Beşiktaş orada bir çıkış sürecindeydi. İşte Samet Aybaba, Slaven Bilic'le bir adım yukarı çıktılar. Şenol Güneş'le zirve yaptılar. Yani Slaven Bilic de o projede başarıyla görevini yaptı diye düşünüyorum.
Pay sahibidir.
Belki kalsaydı, Şenol Hoca'nın yerinde olsaydı belki o şampiyonluğu kazanacaktı. Slaven Bilic kazanacaktı. Hatta Slaven Bilic'in Fenerbahçe'nin gündemine de geldiğini de ifade edeyim. 3 tane Hırvat teknik adam var Fenerbahçe'nin gündemine gelen bu süreçte. Zlatko Dalic bir tanesi, Hırvat milli takım hocası. Biri Slaven Bilic'ti, biri de Nenad Bjelica'ydı. Dalic'in hedeflerinin biraz daha farklı olması, yani kulüp takımlarına bakış açısı ve daha iyi birlikte göreve başlama isteği biraz o ihtimali uzaklaştırdı. Slaven Bilic'in de aynı şekilde Championship'ten Premier Lig'e yükselme ihtimali var West Bromwich'te şu anda. Yanlış bilmiyorsam West Bromwich ikinci sırada Championship'te.
Evet, West Bromwich'te.
Bir daha Premier Lig sahnesinin görme fırsatı varken bunu tepmek istemez hiçbir şekilde. Hiçbir teknik adam tepmek istemez. O yüzden o ihtimal de biraz uzak. Ama Nenad Bjelica hem hedefleri itibariyle hem de profil olarak işte gençlere daha fazla şans vermesi, süre vermesi gibi özellikleriyle de Fenerbahçe'ye uygun gibi duruyor. Ama yani bugünden şunları söylemek çok zor. Bu hoca gelir Fenerbahçe'yi şampiyonluğa oynatır. Bir şekilde yarışın içinde tutar diyebilmek çok zor. Hakikaten çünkü Fenerbahçe çok ağır travmalar atlattı. Ve bu travmaların dönüşü belki bir yılda da olmayabilir. Bence zor bir yılda olması. Özellikle bu mali şartlarda. Önceden hep Fenerbahçe tarihinde her yıl takım değiştirme durumu oluyordu işte şampiyonluk gelmediği zaman.
Evet.
Ama artık onu da yapamıyorsunuz.
Öyle bir ekonomik güç yok.
Mümkün değil. Yani şu anda elinizdeki değerleri işte Vedat'tır, Ozan'dır, Altay'dır, hani para edecek futbolcuları elinizden çıkarmadan bir transfer bütçesi yaratmanız da mümkün değil. Bunları satsanız dahi, daha önceki yayınlarda konuştuk. Türkiye Futbol Federasyonu'nun getirdiği kriterlerle o bonservislerin sadece 3'te 1 kadarını kullanabiliyorsunuz. Ne kadar güçlü bir takım kurabileceksiniz? Bu yıldan daha güçlü bir takımla girebilecek misiniz gelecek yıla? Yani teknik direktörün dışında da aslında konuşulması gereken çok fazla şey var. Bu anlamda Nenad Bjelica ismi kağıt üzerinde profil olarak uygun gözükmekle birlikte biraz işte o tanıma süreci, takıma alışma süreciyle çünkü şampiyonluğu çok küçük detaylar belirliyor.